Evet arkadaşlar, devam yolculuk. Bugün Dragos a gideceğiz sahile. Orada devam klip çekimim var. Dış çekimi yani. Ondan sonra bilmem ne kadar sürerse akşama da Fry's gezmeye gideriz inşallah. <laughs> So, let's go. Evet arkadaşlar, iki gün önce yağmur yağıyordu. Hava bulutluydu. Bugün hava açık. Bomba. Hava çok güzel. Saat daha on bir. Evet, şimdi gene yola çıktık. Metroya bineceğiz. Metrodan Dragos a gideceğiz. Okey. Trene binmeden önce Simit Sarayı'na geldik. Önce bir kahvaltı yapalım çünkü zamanımız varmış daha. Çıtır hot dog. Bu aslında lazım değil ya. Bir hot dog, bir tane böyle simit ya da ekmek arası alsam yeter. Ya şu an.
Bir de çay alayım, bana yeter o.
Ya. Evet arkadaşlar, ne aldık? Büyük boy çay, puf ekmek, hot dog tarzında bir tane de simit, bir çay daha. Kaç para verdik?
yüz yirmi bir T L.
yüz yirmi bir T L vermişik. Evet, şimdi metroya devam ediyoruz. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Devam.
Ben bunu seviyorum. Hızlı hızlı gidiyorsun.
Ikea.
Burası, burası Anatolia Alışveriş Merkezi. Ama biz şu an önce başka yere gidiyoruz. Burayı daha sonra dönüşte gezebiliriz.
Evet, dönüşte gezeriz ya.
Olur. Evet arkadaşlar, scooter bulduk. Valla navigasyondan geldik. Otobüs getirdi. Normalde navigasyondaki otobüs durağından sonra dört yüz metre diyor Dragos sahili.
Ama öyle değilmiş.
Ama öyle değil. <laughs> bir nokta yedi kilometre yirmi dakika yürüyüş diyor. Neyse biz de bunu bulduk. Ee, bunun uygulaması var bizde. Ondan gideceğiz. Bakalım bir uygulamasına.
Öyle.
Bu daha iyiymiş lan. Yuhuu!
Bayağı yol var. Çok sıcak hava. Sıcak olmasa yürürüz de çok sıcak. Bunlar da paralı ama e, bunlar da paralı diyoruz. Uygulamadan karttan çekiyor. Geçen yirmi dört T L falan dedik. on bir, on bir kilometre mi?
Tamam, bir euro yapıyor ha. Yani bir euro yirmi sent.
Şimdi bakalım bu, bu el daha başka olduğu için bunun fiyatlandırması başka. Bakalım ne kadar tutacak.
Evet, onun kilometre başı bir yetmiş dokuzdu. Bunun kilometre başı iki doksan dokuz. Ya da dakikası mı?
Haydi alabilirse olması lazım.
Ama zevkli. Binin. Vallahi iki kişi de gidiyor.
Dragos sahil yolu.
Aa, gözüktü deniz bak. Buraya kadar yürüyecektik oha.
İşlerim dağıldı. Evet, sadece buraya kadar gelebiliyoruz. Motorumuzu buraya bıraktık. Buna binmiştik. Şimdi uygulamadan çıkış yapacağız. Ve hemen karşıya yürüyeceğiz. Merdivenler de güzelmiş bayağı. Evet, bunun fiyatı yaklaşık kaç dakika sürdük? üç beş dakika olmamıştır. Yani üç beş dakika sürdük. yirmi T L tuttu. Bu daha pahalıymış. Neyse, yapacak bir şey yok. yirmi T L kafadan gitti. Evet, şu an Dragos sahildeyiz.
Daha değil. Dragos sahil daha var.
Var mı daha?
Hı hı.
Sahil yolunda yürüyoruz. Dragos sahil biraz ilerideymiş. Oraya doğru yürüyoruz.
Ulan bir gulet alsak. Bir senedir gulet gulet diyoruz ha.
Bilet artık şu an imkansız görünüyor. Geçen sene güzeldi de bu sene kötü.
Pahalılaştı guletler ya. Arkadaşlar muazzam değil mi ya? Ne güzel baksanıza. Çok güzel. Bosporus turu da yapacağız inşallah. Bugün işlerimizi bitirirsek, <laughs> her şey hallolursa gezmeye başlayacağız.
<laughs> Burada bir kedi var. Pisi pisi. Denizi görünce canım yüzmek istedi. Bu sene çok az yüzdük. Erken gelmiştik tatile. Ee, girdiğimizde de deniz buz gibiydi. Yani çok yüzdüğümüzden bir şey anlamadık. İki sefer ya da üç sefer girdim. Çok değil. Çok soğuktu. Yani Türkiye'de yaşayacaksanız, yani biz Aydın'da yaşıyorduk. Ee, orada denize uzak Aydın merkezdeydik. Ee, Türkiye'de yaşayacaksanız böyle denize yakın yerlerde İzmir, Kuşadası, e, Didim, Marmaris, Datça, Muğla, İstanbul'da olabilir.
Datça.
Yani böyle sahili olan, denizi olan yerlerde yaşamak Bodrum e, çok önemli benim için. Çünkü e, canın sıkılıyor. Gel burada iki tur at şöyle denize karşı. Bütün e, şeyin geçer, hani sıkıntın geçer. Kahveni al, şöyle bir dolaş. Tekrar evine dön. Martılar dinleniyor. Bir tarafta palmiye ağaçları, trafik, bir tarafta deniz ve adalar. Ortada martılar. <laughs> Çok sıcak hava, bunaldık, yorulduk. Ama birazdan
Batmakta mı batmış mı? <laughs>
yoksa özellikle mi batırılmış?
Evet, susadık biraz. Biraz soğuk bir şey içelim. Merhaba. Hoş geldiniz.
Gel bak, orası gölge. Evet arkadaşlar. Alper Bey, kamera hazır.
Aynen öyle. Bugün dış mekan çekimi yapacağız. Biraz böyle güneşli. Umarım güzel olur.
Hazır mıyız? Ekip.
Herkese merhaba. Hazırız tabii. Bugün ikinci gün. Bugün daha hızlı geçecek. Daha keyifli. Çünkü ortam çok güzel.
Evet, hava da iyi ya.
Buraya geldiğimde İstanbul'da olduğumu fark ediyorum.
Çekim biraz erken başladı. <laughs> Ay, telefonla çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ya.
Kaydı aldı galiba, evet. Nasıl hissediyorsun abi? Çekimlere başlayacağız birazdan.
Yemek yemeye pilavcıya geldik. Burada köri mangallı, e, köri mangal tavuklu e, pilav varmış. Onu deneyeceğiz. Ben ne olur ne olmaz bir tanesi sade normal tavuklu aldım. Bakalım tadını beğeneceğiz mi? Gelsin.
Ha, senin şimdi nohut var, bende nohut yok.
Aynen. Hmm, güzel görünüyor. Deneyelim. Ben fikrimi değiştirdim. Sade alacaktım. Vazgeçtim. Köri soslu tavuklu bir de mangal soslu tavuklu. İkisi bir arada geldi. Gayet güzeldi. Tavsiye ederim. Şu an biz pilav arabasındayız. Kadıköy'de. Tavsiye ederim gerçekten. Hem doyurucu.
Evet. Pazar bulduk. Pazara geçiyoruz.
Ben tabii sağa sola bakmakta. Ne var ne yok.
Sağa sola bakmaktan video çekemedik.
Biraz iskelede tur atalım dedik.
Şimdi iskeleye geldik. Biraz burada yürüyelim dedik. Hem akşamüstü gün batımı. Burada sanırım e, Boğaz turu yaptıran gemiler bunlar. Burada bayağı burada oturup balık tutuyorlar. Ve gün batımı.
Evet arkadaşlar, her yerde sokak müzisyenleri dolu, şarkıcılar. Orada gitarcılar, burada türkücüler, geçen rockçular. Her şey var. Bir de her yerde bunlardan var arkadaşlar ya. O scooterlardan. Herkes kullanıyor. Almışlar böyle. Bir şey de yaptıkları da yok ha. Dolaşıp duruyorlar. Scootercılar. Hiçbir yere gittikleri yok. Tur atıyorlar hep. Her yerde dolu. Evet, biz hep Kadıköy'de dolaşıyoruz. Hep Kadıköy'deyiz. Zamanımız olursa da öbür yerlere de gideceğiz. Bakalım işlerimizi halledip vaktimiz olursa gideceğiz.
Sürekli bir gemi geliyor.
Onlar taşıma attı ya normal.
Kalkar limandan.